bir milyon Yozgatlı platformumuzun hazırladığı beş yüz elli köy tanıtımı programına hoş geldiniz. bir milyon Yozgatlı platformu olarak Yozgat T V izleyicilerimiz bugün Parmaksız köyündeyiz. Parmaksız köyü tanıtımı için birazdan muhtarla görüşeceğiz ve muhtarımız sponsor olursa, yardımcı olursa Parmaksız köyünün tanıtımını çekeceğiz. Yok muhtar sponsor olmazsa o zaman Parmaksız köyünden izleyicilerimiz, gurbetçilerimiz bizlere ekrandaki numaramızdan ulaşarak sponsor olursa Parmaksız Köyü'nün tanıtımını önümüzdeki günlerde çekeceğiz. Ve şimdi muhtarla görüşmeye gidiyoruz. Bu arada Parmaksız Köyü'nden YouTube kanalımıza yüz kişi abone olursa o zaman Parmaksız Köyü'nün tanıtımını ücretsiz çekiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi muhtarla görüşmeye gidiyoruz.
Adamın dibi.
Adamın dibi. Koca yürekli adam.